Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci ünitenin son konusundayız. Hareket türlerini sınıflandırabilme. Sınıf içi etkinlikler kısmında gençler burası. Yeni çıktı bu sene. Buradaki soruları beraber çözelim. Şimdi ilk sayfadaki birinci sorumuza bakalım. Burada hareket türleri görüyorsunuz. Aşağıda numaralandırılmış kutucuklarda hareket türlerine ait örnekler verilmiştir. Kutucukların numaralarını kullanarak aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Bir sorunun cevabı birden çok hareket türünü içerebilir diye not almışlar. Şimdi A kısmına bakalım. A kısmında bize hangi numaralı kutucuklarda sadece titreşim hareketi vardır diye soruyor, verilmiştir diye soruyor. Şimdi önce bir bakalım hareket türleri nelerdir. Birincisine baktığımız zaman helikopter pervanesinin hareketi. Bu dönme hareketidir. Bir yandan bulurken de yazarsak iyi olur. İkincisi dama oyununda pulların hareketi. Pullar ne yapar? Bir yerden bir yere doğru gider. Dolayısıyla biz bu hareket türüne ne diyoruz? Öteleme hareketi diyoruz. Bunların baş harflerini şöyle yazarken tek tek yazmayalım. Dönmeyi D harfiyle, ötelemeyi Ö harfiyle gösterelim. Yüksek hızlı trenin düz rayda ilerlemesi. Ne yapıyor? İlerlemesi diyor değil mi? Burada ne yapmakta? Öteleme hareketi yapmakta. 4'te sallanan sandalye diyor. Sandalye ne yapar? Sallanan sandalye iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapar. Biz bu hareket türüne ne diyoruz? Titreşim hareketi diyoruz. Bunu da T harfiyle gösterelim. 5. Kaymadan ilerleyen araba tekerleğinin hareketi. Şöyle gösterelim. Burada tekerlek ne yapıyor? Dönüyor. Aynı zamanda ilerliyor. Dolayısıyla burada ne yapmaktadır gençler bu araç? Burada hem öteleme hem de dönme hareketini beraber yapmaktadır. 6. Sağa sola sallanan, hareket eden metronom değil mi? Ne yapar metronom? İki nokta arasında gidip gelme hareketi yapar. Dolayısıyla bu da bir titreşim hareketidir. Bowling topunun lobutlara doğru kaymadan ilerlemesi. Bowling topu ne yapıyor yine burada? Bu tekerlek gibi. Bakın tekerlek, top, bilye bu tür şeyler verirlerse bunlar ne yapmakta? Hem dönüyor hem de öteleme hareketi yapmaktadır. O zaman öteleme artı dönmeye bunu da yazabiliriz. Saatin yelkovanın hareketi burada ne yapar? Dönme hareketi yapmaktadır. Bisiklet pedalının hareketi burada yine ne yapmakta? Yine hem öteleme hem dönme hareketi yapar. Buraya dikkat edin. Bungee jumping yapan sporcunun hareketi. Burada aşağı doğru ne yapar? İlk başta aşağı doğru ilerler. Ondan sonra bir noktadan sonra ne yapar? İki nokta arasında gidip gelme hareketi yapar. Dolayısıyla burada hem öteleme hem de titreşim hareketi vardır. Yağmur damlalarının yere düşmesi ne yapar? Öteleme hareketi yapıyor. Sarkaçlı saat ne yapıyor? İki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığı için dolayısıyla biz buna da titreşim hareketi deriz. Şimdi soruları bunlara göre cevaplarsak daha kolay olur bizim için. A'da hangi numaralı kutucuklarda sadece titreşim hareketi vardır diyor. Bunlar hangilerinde? 4, 6 ve 12'dir diyebiliriz. B. Hangi kutucuklarda sadece öteleme hareketi vardır? Buna ise 2, 3 ve 11 örnek olarak verilebilir. C'de sadece dönme hareketi. Buna örnek olarak 1 ve 8 verilebilir. Hangisinde hem öteleme hem dönme? İkisini beraber istiyor. Öteleme artı dönme hangisine yazdık be gençler? 5'e yazdık. 7'ye yazdık. 1'de 9'a yazdık değil mi? 5, 7, 9 buraya yazdık ve sonuncusunda öteleme ve titreşim. Öteleme ve titreşimi sadece 10 numaralı kutucuğa yazmıştık. Dolayısıyla cevaplar bu şekilde olacaktır. İkinci sorumuz. Aşağıdaki tablolarda günlük hayattan bazı hareketler ve hareket çeşitleri verilmiştir. 1. Günlük hayatta karşılaşılan bazı hareketleri ve hareket çeşitlerini eşleştirerek verilen boşluklara uygun olduğunu düşündüğünüz rakamları yazınız. Şimdi hareket çeşitleri bakalım. Titreşim, dönme, öteleme ve öteleme artı titreşim var. Bakalım hangileri nerede gelecek. Gitar telinin çekilip bırakılması. Burada tel ne yapıyor? Şöyle tel varken çektiğiniz iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapıyor değil mi? Dolayısıyla biz bu harekete ne diyoruz? Titreşim hareketi diyoruz. 1. Sporcunun trambolinde zıplaması. Zıplıyor. İki nokta arasında gidip gelme hareketi yapıyor. Yine biz buna titreşim yani 1 diyebiliriz. Vantilatör pervanesinin hareketi ne yapmaktadır? Pervane dönmektedir değil mi? Hangisi dönme? 2. Bayrağın gönderi çekilmesi. Bayrak ne yapıyor? Yukarı doğru çıkıyor. Tek yönde sadece. Dolayısıyla biz buna öteleme deriz. O da 3'teymiş. Arı kovanın üzerinde kanatlarını çırpma hareketi. Kanatları çırpıyor gençler burada. Arı kovanın üzerinde. Dolayısıyla bu da ne olacak? Yine titreşim hareketi olacaktır. Burada şuna dikkat edin gençler. Bakın bu çok önemli. Yani burada dikkat gerektiren durum var. Arı hareket ediyor olsaydı o zaman kanatların hareketini sorsaydı. Şimdi kanatlara titreşim yapıyor ama aynı zamanda ne yapıyor? Gidiyor. Dolayısıyla öteleme artı burada titreşim derdik ama arı kovanın üzerinde duruyor gençler. Arı bir yere gitmiyor. Dolayısıyla burada ötelemeyi koymayın, tamam mı? Arı bir yere gitmiyor yani. Gitmediği için burada sadece üzerinde duruyor. Sabit bir şekilde duruyor. Burada öteleme hareketi yok ama bir yerden bir yere gidiyor olsaydı o zaman 4'e yazardım. Şimdi 2'de diyor ki eşleştirme sonucunda hangi hareket çeşidi açıkta kaldı? Kim kaldı burada? Öteleme artı dönme hareketi, pardon öteleme artı titreşim hareketi burada açıkta kalmış oldu. Açıkta kalan hareket çeşidine günlük hayattan örnek veriniz.
İşte burada hani yukarıdaki uyardığım şey yazılabilir. Yani burada hareket etmekte olan, hareket etmekte olan arının hareketi buraya örnek olarak verilebilir. Veya işte kuşu da söyleyebilirsiniz buraya. Hareket etmekte olan kuş, kanatlarını çırpan bir kuş. Burada 3. bölümde, 3. soruda 1. bölüm. Aşağıdaki boşluklara hareket ifadesiyle ilgili zihninizde çağrışım yapan kelimeleri, kavramları yazınız diyor. Ne aklınıza geliyorsa artık. Yani ben yazmayayım burada. İşte bisikletin hareketi, bisikletin pedalının hareketi, yürümekte olan birisi, uçmakta olan kuş, değil mi? Bu tür şeyler yazabilirsiniz. Yani hareket olarak ne aklınıza geliyorsa. Yukarıdaki örnekleri de yazabilirsiniz. Ne aklınıza geliyorsa yazın. İkinci bölümde burada hareket ifadesinin birlikte kullanıldığı anlamlı birer cümle yazınız. Yukarıdaki verdiğiniz cevaplarıyla birer anlamlı cümle. Yani mesela yukarıda ne söyledik? Mesela yürüyen insan örnek verdik burada. Bununla ilgili cümle ne olabilir? Yürüyen insanın yaptığı hareket öteleme hareketidir diyebilirsiniz. Veya işte yukarıda ne yazdık? Vantilatörün pervanesi. Hareket bu aklınıza geldi mesela dönme hareketi olarak. O zaman ne dersiniz? Pervanenin hareketi burada dönme hareketidir şeklinde bir cümle yazabilirsiniz gençler. Artık yukarıdakileri birinci sorudaki ördüklerinizi buraya örnek olarak kendiniz yazabilirsiniz. Üçüncü bölümde burada hareket nedir sorusunu kendi anlatımınızda cevaplayınız. Resim, şekil, modelleme kullanabilirsiniz diyor. Ne anlıyorsunuz hareket deyince? Yani hareket deyince ne anlayabilirsiniz? İşte hareket, yani bir cismin bir noktadan başka bir noktaya gitmesi. Ne demektir mesela bu öteleme? Veya iki nokta arasına gidip gelme hareketidir diyebilirsiniz. Mesela bu titreşim tanımı. Veya bir nokta etrafında çembersel hareket yapma. Bu da dönme hareketidir. Veya işte yani konumundaki değişikliktir kısaca, tamam mı? Hareketi şöyle tanımlayabiliriz. Bir cismin konumundaki değişikliktir. Değişiklik. Bu şekilde yazabiliriz gençler. Devam edelim bakalım burada 4'te ne var? 4'te hareket ile ilgili bir kavram haritasında boş bırakılan alanlara uygun şeyleri yazınız diyor. Mesela ne yazabiliriz buraya? İlk başta aklımıza gelen öteleme değil mi? Öteleme hareketi buraya yazılabilir. Öteleme hareketi. Bunun örneği nelerdir? Yürüyen insan. Yürüyen insan buna örnek olarak verilebilir. Veya mesela arabaların hareket etmesi. Arabaların hareketi. Bakın arabanın tekerleği falan demiyoruz. Arabaların hareket diyoruz. Arabalar ne yapar? Bir yerden bir yere gider. Dolayısıyla bu örnek olarak verebilir. Başka? Mesela aşağı geçelim aşağıya. Dönme yazalım mı? Dönme hareketi. Dönme hareketi örnek ne veriyorsun mesela? Burada helikopterin pervanesi. Helikopterin pervanesi.
Veya saatin yelkovanı, akrebi veya kendinizde işte vantilatörün pervanesi diyebilirsiniz. Diğer hareket türüne kaldı burada. Titreşim kaldı. Titreşimi şuraya yazalım. Titreşim hareketi olarak işte jet mesela gitar telinin hareketi. Gitar telinin hareketi veya işte bir cetveli mesela çekip bırakınca iki nokta arasında gidip geliyor bu veya işte sarkaçlı saat, sarkaçlı saat veya MEB kitabında burada şey alıyor. Salıncakta sallanan çocuk diyor. Bu da buraya yazılabilir. 4'te burada bir şey var gençler. Video var. Linkte yer alan videoyu izleyiniz diyor. İzledikten sonra burada işte bu otomatik yangın söndürme sisteminde ki alarm vanasının üretiminde işte geçen öteleme hareketi yapan sistemleri, dönme hareketi, titreşim hareketi yapan sistemleri ve işte aynı anda birden fazla yapan varsa bunları da yazmanızı istiyor. Sizler izleyin. Tamam mı? Yani burada biraz aslında tartışmanızı istiyor. Burada bir şey istiyor. O yüzden siz kendiniz burada artık izleyin. Kendi notlarınızı alınız gençler. Tamam mı? Yani sınavda tabii ki bu videoyu izleme imkanınız olmadığı için sorma ihtimalleri buradan yoktur. Merak edenler varsa kendisi oradan izleyip yapabilir ama diğerleri mesela burada ne olabilir? Birinci kutucuk mesela sınavda gelebilir veya burada ikinci kutucuk gelebilir sınavda. Sadece bir tahminde bulunuyorum veya MEB'de de sorular var. Onlar da gelebilir. Bunlara bakarsınız. Evet, hepinize iyi çalışmalar. Sınavda hepinize başarılar. İkinci dönem birinci yazılıda buranın çıkması gerekiyor. Sınavda inşallah bunları yaparsınız. İyi çalışmalar.